Bu mevsimin en güzel yemeğini yapıyoruz. Kuru fasulye hem de sucuklu yapacağız hem de fırında pişireceğiz. İnanılmaz lezzetli olacak. Hadi başlayalım. Fasulyeyi haşlayarak işe başlıyoruz. Bir bardak fasulyeyi dün akşamdan suya koymuştum. Şiştiler, kabardılar. Şimdi bunları tencereye alıyorum. Hemen su. Hemen büyük göze alıyorum. Altını açıyorum. Ve onu fasulyeler biraz yumuşayana kadar haşlıyorum. Tamamen pişirmeyeceğim. Yani bir ön pişirme işlemi yapacağım burada. Çünkü neden? Daha fırına vereceğiz. Fırında da pişmeye devam edecek. Şurada önümde fırına girebilen bir tencere seçtim. Onun da altını açıyorum. Tereyağı atarak işe başlıyorum. Gelsin soğan. Pembeleşene kadar kavuruyorum. Şu fasulye haşlanırken üzerinde su köpükler birikir böyle genelde bilirsiniz. Bunları bir kaşıkla topluyorum ki daha sonra fasulyeyi buraya aktarırken işim rahat olsun. O köpük çok fazla yemeğin içine girmesin diye. Bu arada bu fasulye böyle bir 25 dakika falan haşlanacağı için soğanları da yavaş yavaş kavurdum. Şöyle güzelce bir karamelize oldular. İyice tatlı tatlı kokuları çıktı. Bunu gördüğüm zaman artık salçayı ekliyorum. Hem domates salçası ekleyeceğim hem de benim Urfa'dan gelen şöyle nefis bir biber salçam var. Hem de onu ekleyeceğim. Az ekledim çünkü çok acı biber salçam. Şöyle güzelce kavuruyorum. Hakikaten her şeyin en güzeli evde. Böyle bildiğiniz malzemeyi kullanınca, sabırlı sabırlı da pişirince böyle yemeklerin, ev yemeklerinin tadına doyum olmuyor. Şimdi domates ekliyorum. 2 tane domatesin rendesi. Şöyle bir karıştırdım. Altını biraz kıstım. Ben sucukları hazırlayana kadar bu böyle kısık ateşte pişsin. Şimdi fasulyeye şöyle ellediğiniz zaman hafif yumuşadığını hissediyorsanız tamam demektir. Yaklaşık böyle bir 25 dakika, yarım saat sürdü aslında. Bir kevgirle beraber bunu domates sosunun içine alıyorum. Bu arada hani gözünüze kabuk çarpar fazla, onları da ara ara alabilirsiniz. Şimdi sucuklar da gelsin. Kimyon gelsin. Bu arada böyle fasulyeyle kimyon tüketmek çok mantıklı. Çünkü kimyon biliyorsunuz gaz alır. Fasulye de biraz sindirim sistemini zorlayabilir. O sebeple böyle ikililer aslında belli bir sebepten dolayı bizim damak tadımızda yer etmişler. Tuz ilave ediyorum. Size bir tane daha ipucu vereceğim. Şimdi benim rahmetli anneannem kuru fasulye yaptı mesela diyelim. Ertesi gün kuru fasulye kaldı. Hemen bir tarhana çorbası yapardı. O arta kalan kuru fasulyeyi tarhana çorbasına katardı. O o kadar lezzetli bir şey oluyor ki. Etliyle yapabilirsiniz, sadeyle yapabilirsiniz, sucukluyla yapabilirsiniz. Hani tarhana çorbası zaten dünyanın herhalde böyle en kolay çorbası. Eğer kuru fasulye yaparsanız bir kase ayırın, ertesi gün bir de onu tarhana çorbasıyla birlikte yapın. Şimdi her şeyi güzelce karıştırdım. Birazcık su ekleyeceğim. Şu an gayet yerinde ama bir tık daha fasulye isteyecek.
Bunu fırına alıyorum. Bir tane de çili ekleyeyim. Bunu sonra çıkaracağım. Gerçi biber salçası da acılı ama bu çilinin verdiği acı da bir farklı oluyor. Şimdi bunu fırına atıyorum. 190 derece, 200 derece fırında ikisinde de pişirebilirsiniz. Böyle bir yarım saat pişireceğim. O fırına girdiği için o fırının lezzetini alacak. Sosu biraz çekecek. Ondan sonra daha koyu bir kıvama gelecek. Sonra servis hazır olacak. Bu arada benim fırınım Bosch. Daha önceki videolarımda bol bol bahsetmiştim. Görmüşsünüzdür. Buharlı pişirme özelliği var. İşte kek atıyorsunuz. Kendisi ısısını ayarlıyor, derecesini ayarlıyor. Çok güzel ekmek pişiriyor. Bugün alt üstte çalıştıracağım ama iyi bir fırın arayışınız varsa ben Bosch'un ürünlerini zaten çok severek kullanıyorum biliyorsunuz. Fırınımı da gönülden tavsiye ederim. Kuru fasulye fırında birazcık daha uzun kaldı. Böyle yaklaşık bir 50 dakika, hatta bir saat kadar kaldı. Şu an mutfağım şeker gibi kokuyor ve şu bir bakar mısınız şunun güzelliğine? O kadar güzel gözüküyor ki. O suyu böyle iyice güzelce koyulaştı. Of, hemen bir tabağa alıyorum. En güzel evde. Ev yemeği gibisi bana sorarsanız yok. Peki bir sorum var. Kuru fasulyeyi pilavla mı daha çok seviyorsunuz, makarnayla mı daha çok seviyorsunuz? Tabii kuru fasulye pilav vazgeçilmez ikilidir ama bana sorarsanız bir itirafım var. Makarnayla da bayağı iyi yakışıyor, bayağı güzel gidiyor. Şimdi biraz da tadacağım. Tatmadan olmaz. O kadar güzel gözüküyor ki. Tadı, tuzu, baharatı, her şey çok yerinde. O soğanı uzun uzun kavurduğumuz için böyle iyice tatlı tatlı olmuş. Fasulye sanki şeker gibi, sucuğun verdiği baharat, o son attığımız çiliyle biber salçasının geriden geriden gelen acılığı beni benden aldı. Üzerine biraz maydanozla, isterseniz kuru nane ile birlikte servis edebilirsiniz. İşte sucuklu kuru fasulye tarifi hem de fırından. Sizler de mutlaka deneyin. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.